Ben, daldaki yaprak, üstüne basılan toprak, sarı çiçek, mor menekşeyim. Ben, havada uçuşan toz, elmadaki virüs, rüzgarda salınan ağaç dalıyım. Ben, boşluğa söylenen söz, kitaptaki bir harf, cümlenin sonundaki noktayım. Ben, boşluğa giden nefes, çamura atılan adım, kalemdeki mürekkep, beyaz sayfadaki bir noktayım. Ben, kendime göre her şey, evrendeki kocaman hiçim. sıfır beş sıfır dört bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. Ee, Adana Ceyhan'ın Yellibel köyünde dünyaya geldim. İlkokulu orada bitirdim. İlk öğretmenim e, Hakkı Bulut'tu, bugünkü ünlü sanatçı. Daha sonraki yıllarda öğretmenlerimiz çeşitli dönemlerde değişti. Dokuz kardeştik biz. Anneciğim evlenmiş, iki kızı bir oğlu varken askere gitmiş eşi. Hatay'da dört yolda askerdeki eşini aşı yapılırken tak diye düşmüş, rahmetli olmuş eşi, şehit olmuş orada. Babacığım da iki tane kızı varmış. Üçüncü çocuğu olurken hanımı doğum yapamamış, kan kaybından ölmüş. Orada dört yolda e, annemin ilk eşiyle askerlik yapan amcamın oğlu demiş ki benim amcamın da hanımı öldü, bunları birleştirelim demiş. Onlar evlenince de biz iki erkek iki kız olarak dünyaya geldik efendim. Babacığım e, Kırım Tatarı. E, bin sekiz yüz doksanlı yıllarda e, şeyden e, önce e, Rus teli kesti diye ak topraklara gidelim diye efendim e, gemilere binmişler. Oradaki değirmenleri, koyunları, kuzuları, akla gelen bütün varlıklar orada kalmış. Sadece nineciğim altınları işte belindeki o şey kemer içine doldu, şey yapmış, dikmiş, getirmiş. Sonra İstanbul'a gelmişler.
Gemilerle İstanbul'dan Tarsus'un Frengülüs köyüne, bugünkü adı Çiçekli köyüne gelmişler efendim. Oradan e, şeye çıkmışlar, Ceyhan Ovası'na e, çıkmışlar. Orada bir süre yerleşmişler. O dönemde vahşi bir doğa, her taraf bataklık. Sonra sivrisinek falan olunca demişler biz burada yaşayamayız. Ne yapalım? Kırım'daki yüzey şekillerine uygun olan yerleri arayalım demişler. Ceyhan Ovası'ndan üç yüz metre yukarıdaki bizim bugünkü Yellibel köyünü keşfetmişler. Dedem oradaki köyü kuran ilk aile. Ondan sonra Kırım Tatarları olarak biz o, o, o bölgede bizim üç yerde meyve ağacımız vardı, sebze bahçemiz vardı. Kendimiz ineklerimiz, efendim e, koyunlarımız, her şeyimiz vardı. Çok mutluyduk. Evimizdeki her şey özgürdü. Bütün o bağ, bağlarda, bahçelerde, tarlalarda yetiştirilen bütün bitkiler, her şeyler insanların ortak malıydı. Ee, biz kapılarımıza kilit falan vurdurmadık. Yıllarca kilit nedir bilmiyorduk. Uzun süre orada o şekilde yaşadık. Ama o dönemde kızların okula gönderilmesi yasaktı. Ama işte şu anda Aydın Didim'de yaşayan e, Meryem Erkan ablam e, çok akıllıymış, ilkokul öğretmenmiş. Demiş ki e, anneme gelmiş, demiş ki bu kızcağız çok akıllı, lütfen bunu okutmaya devam edin demiş. Ablam bizim köyden çıkmayı başaran, kadınların okumasına öncülük eden insandır. Ondan sonra bizim köydeki kızların önü açıldı.
Peki siz okuyabildiniz mi?
seksen öncesinde terör vardı. Sağ sol çatışmaları falan. Ondan sonra işte Ceyhan'daki Çukurova Üniversitesi'ne bağlı Ceyhan Meslek Yüksekokulu'nda iki yıllık sevk idare bölümünü iyi e, dereceyle bitirdim.
Aluştadan esken yeller yüzüme vurdu. Balalıktan osken evge göz yaşım düştü. Ben bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret oldum ey güzel kırım. Ben bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret oldum ey güzel kırım.
En büyük idealim çocukluğumdan beri diyordum ki ben öyle bir meslek yapmalıyım ki ölümümden sonra da insanların hafızasında yer almalıyım diye düşünüyordum. Buna şöyle karar verdim. Şimdi bizim bir akrabamız vardı, ölmüştü. Ben dört beş yaşlarındaydım. Mezara götürüldü hep beraber, törenle gömüldü falan.
Üstüne tonlarca toprak atıldı, sonra geldik unuttuk. Dedim ki ben öyle bir meslek yapmalıyım ki öldükten sonra üzerime tonlarca toprak atıldıktan sonra asla unutulmamalıyım. Hangi mesleği yapmalıyım? Bunu düşündüm, düşündüm, düşündüm. Önce Adana Erkek Lisesi'nde solo gitar ve solist orkestramız vardı. İki tane arkadaşımız rahmetli oldu. Orada çok başarılı oldum. Gitarı söktüm, öğrendim. iki yüz tane falan düğün yaptık falan. Ondan sonra fotoğrafçılığa yöneldim. Fotoğrafı çok başardım. İki bankanın açtığı yarışmada dört beş tane ödül aldım. Yaratıcı gücü teşvik çalışmaları döneminde. F klavyede Adana daktilo şampiyonu oldum. Şimdi Allah'ım diyorum ben gazeteci olmak istiyorum. Gazetede şu kadar bir ilan yetiştirilmek üzere işte fotoğraf makinesi olan daktilo bilen kişi alınacaktır diye. O ilanı bir çok hoşa gittim. Bugün İnönü Parkı'nın orada olduğu yerde altta matbaa, üstte de haber merkezi vardı. Kapıda bir adam şöyle arkasını yaslanmış duruyordu. Niye geldin sen dedi, biraz da dalga geçercesine falan. Çocuğum o zamanlar. Efendim dedim ben gazeteci olmak istiyorum dedim. Dedi ki daktilo biliyor musun? Evet, Adana daktilo şampiyonuyum. üç dakikada bin yedi yüz kırk altı tuş vurdum. Fotoğraf var dedim. İki tane bankanın özel yarışmasında dört tane ödül aldım. Buyur geç dedim, masa burada çalış dedi. Gazeteciliğe başladım bu şekilde. Burada Adana'da daha sonra diğer bir ulusal gazetenin bürosunda çalıştım. İstanbul'daki abilerimiz geldiler sürekli. İşte sen bizim yavrumuzsun, sen bizim e, gazetemizde yetiştin, sen tekrar buraya gel. Dedim efendim ben buradaki arkadaşımızla çalışamıyorum. O zaman dediler seni İstanbul'a alalım. Üç defa buraya geldi genel müdür. Babıali'ye transfer olan tek gazeteciyim Adana'da. Fotoğraf konusunda, mesleğim konusunda kırk üç tane ödül aldım efendim. İstanbul'da Babıali'de de çalıştım bir süre. Daha sonra Adana'ya döndüm. Annem rahatsızdı, yaşlıydı. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında Adana'da ilk özel televizyon kuruldu. Orada beş yıl yayın yönetmeni ve haber müdürü oldum. O dönemde lider, bütün yetki bendeydi. Adana'ya gelen liderlerin e, il temsilcileri liderler gelmeden önce gelip randevu alıyorlardı. Ben veriyordum onlara. Merhum Alparslan Türkeş, merhum e, Necmettin Erbakan, Murat Karayalçın başta olmak üzere bütün liderlerle Adana'nın ilk özel televizyonu olan o televizyonda canlı yayınlar yaptık. beş yıl orada görev yaptım. beş yıl Adana'da başka bir televizyonda program yaptım. Ondan sonra emekli oldum iki bin ikide. O zaman Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aytaç Durak iki defa benim makamına çağırdı. Dedi ki Abdülkadir, benim televizyonda program yapmanı istiyorum dedi. Ama ben o zamana kadar ilk televizyon, iki televizyon programında on yılda çok program üretmiştim. Daha sonra on beş yılda Sayın Başkan'ın telefon, televizyonunda çalıştım. Üç televizyon kanalında samimi söylüyorum Zeliha Hanım, beş bine yakın program yaptım. Bunların tekrarını söylemiyorum bile yani. Bu bir Türkiye rekoru falan diye düşünüyorum.
Benim adım bülbüldür eh aman yare yarim. Sevdiğim gül sümbüldür eh yar ey yarim. Benim adım bülbüldür eh aman yar ey yarim. Sevdiğim gül sümbüldür eh aman yar ey yarim. Kuşlar uçsa ben uçmam eh aman yar ey yarim. Sevdiğimden vazgeçmem eh aman yar ey yarim. Kuşlar uçsa ben uçmam eh aman yar ey yarim. Sevdiğimden vazgeçmem eh aman yar ey yarim.
Ondan sonra şimdi ben mutlu bir insanım. Bunu bütün dünyaya haykırıyorum. Neden mutluyum? Şimdi yıllarca mutluluk nedir? Onun bütün filozoflar benim arkadaşım, hocam, hepsini çok seviyorum. Ta Sokrates, Konfüçyüs'e kadar bu günümüzde yaşayan bütün filozoflar. Onların düşüncelerini okudum yıllarca. Dedim ki mutluluk nedir acaba? Yıllarca aradım aradım bir türlü bulamadım. Birkaç tane buldum ama en son beni e, mutlu eden ya da benim mutlu olduğumu e, açıklayan mutluluk formülü şu. Kişi kendini adadığı bir işi yapıyorsa o mutlu kişidir. Siz de çok mutlusunuz çünkü siz de kendinizi adadığınız bir işi yaptığınızı düşünüyorum. Burada kameraman arkadaşlarım öyle. Ben şu anda beş Nisan'da yetmiş yaşına girdim. Şu anda dünyanın en mutlu insanıyım. Okumaya, düşünmeye devam ediyorum. Bu arada şunu da hemen arz edeyim efendim. üç televizyon kanalına yaptığım beş bine yakın programın video kayıtlarından oluşan binlerce saatlik kasetleri. Televizyon olmadan önce Adana'mıza gelen yazar, çizer, düşünür, okur bütün hepsiyle yaptığım söyleşilerin tamamından oluşan yine binlerce saatlik ses kayıtları, yine binlerce haber fotoğrafından oluşan arşivimi Adana Bilim Teknoloji Üniversitesi'ne bağışladım. Onlar da e, dijital ortama dönüştürüldü. İleride Abdülkadir Kaçar'ın arşivinden diye halka açılacak. Oradan video, ses kaydı, haber fotoğrafı alanlar da üniversiteye bağışta bulunacak. Oraya sonsuz bir kaynak bağışladım. Oradaki
İşte bu mutluluk da bu herhalde.
en mutluluk bu işte.
En sevdiğiniz işi en sevdiğiniz yerde yaparak zirveye taşıdınız.
Zirveye taşıdım.
İşte bu mutluluğun kaynağı.
Evet efendim. Ben tek başıma yaşıyorum. Tek başıma yaşadığım için dedim ki, evet ablam var bir tane. Ablam dokuz kişiydik. Yedi tanesi rahmetli oldu. Bir tane ablam var. Şimdi yeğenlerimiz falan var da. Dedim ki ben ölürsem yarın bunlar çöpe atılır gider. Evimi satar, arabamı da alır, çeker giderler falan. Ben dedim en doğrusu bunu yaşarken bunu zirveye taşımam lazım. Bu konuda Adana Alparslan Bilim, Bilim ve, Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanı Sayın Ahmet Karataş'ın kişisel çabaları, teşvikleri nedeniyle böyle üniversiteyle birlikte çalıştım. Üniversitede benim bir ömür gazeteci diye hayatımı kitaplaştırılmasına yardımcı oldu. Adana'da bin civarında gazeteci, radyo, televizyon programcısı var. Hayatı kitaplaşan ve yine otuzar dakikalık dört bölüm halinde iki saatlik belgesel yapılan, hayatı belgesel yapılan tek gazeteci benim. Bununla da mutlu oluyorum. Sizin buraya gelmeniz de bana çok büyük mutluluk verdi. <laughs> on sekiz yıldan beri ben sizin bütün programlarınızı izledim, hayranınızım. T R T'nin en nitelikli iki tane kült programı var. Bunlardan bir tanesi tır şoförleriyle yapılan o Gönül Dağı programı. O da sürekli onları izliyorum. Bir de sizin Ömür dediğiniz programı. Her şeyi yaptım.
Ama bir şey yapmamışsınız. Neden evlendiniz? Neden bir hayat arkadaşı yanınızda olmadı?
Hemen arz edeyim efendim. Şimdi yeğenlerim ya da arkadaşlarım ya da daha sonra tanıştığımız kişiler niye evlenmedin diyorlar. Ben yeğenlerime ve tanıdığım genç insanlara diyorum ki mutlaka evlenin. Çocuklarınız olsun ve mutlu olun. Şimdi onlara diyorum ki, bu soruyu soranlara şöyle diyorum. Kısmet olmadı diyorum. Neden evlenmediğimiz uzun cevabı şu efendim. Adana'da çalıştığım yerel gazetelerden bir tanesinde gözünü daldan budaktan esirgemeyen bir gazeteci abimiz vardı. Onunla beş yıl çalıştım. Ben onun sorumlu yazı işleri müdürüydüm. Attığı manşetlerle beni yirmi yedi davadan on yıl boyunca yargılanmama neden oldu. Tam evlilik dönemimde, yani evliliğe karar verdiğim o dönemlerde hayattan korktum. Dedim ki ben şimdi evlenirsem karım dul kalacak, çocuklar yetim kalacak. Ben bunlara hakkım yok dedim. Düşündüm, düşündüm. Daha sonra insanın yaşı da ilerleyince e, biraz da seçici oluyor <laughs> galiba. Vallahi Şekil Ağa'da gördüğünüz gibi şu anda bu hale geldim.
Neşelerle dolmak ister, sevgiliyle olmak ister. Bizi dertten derde iter, bizi dertten derde iter. Ah, gönlümüz, gönlümüz, ah şu gönlümüz, ah şu gönlümüz.
Kimi gün şen, kimi üzgün, geçip gidiyor ömrümüz, geçip gidiyor ömrümüz.
Samimi söylüyorum, yirmi dört saatin yirmi beşinci saatini arayan insanım. Çok okuyorum, çok yazıyorum. Günde dört beş kitap yazıyorum. Şu ana kadar yazdığım kitaplarımın sayısı iki yüz on dokuz. iki yüz yirmincisini de son iki, beş altı gün içinde yazdım sizinle konuştuktan sonra. Şu anda da bilgisayarımda kayıtlı. Ee, dünü ve yarını olmayan insan başlığını taşıyor. Ee, üretmeye devam ediyorum. Benim amacım o, yani okumaya, düşünmeye, yazmaya bütün zamanımı e, bu mesleğe adadım. Feda olsun canım. Son nefesime kadar da üretmeye, yazmaya devam ediyorum. Ve şu anda ben e, sanki bu gezegene ilk defa ayak basmışım. İlk defa sizinle görüştüm. İlk defa konuşuyorum. İlk defa hayattayım. Gördüğüm her şeyden mutluyum. Ben anda yaşayan insanım. Benim hayatımda dün ve yarın yok. Ben sadece anda varım. Şu anda varım. Görüyorum sizi, duyuyorum, kokluyorum, yürüyorum, ayak basıyorum, ışıklar var, dışarıdan sesler geliyor. Bir evin içindeyim. Ben mutluyum, mutlu bir insanım. Çünkü ben kendimi e, bu e, kendimi adadığım işi yapıyorum. Başka hiçbir düşüncem olmadı. Çivi çakmayı bilmem, yumurta kırmayı <laughs> bilmem. Hayatımda başka hiçbir aklımın ucundan geçmez. Şimdi bana deseler ki dünyada, Türkiye'nin en büyük televizyonunu, en büyük gazetesini sana bedava veriyoruz. Üstüne şu kadar para veriyoruz. Dönüp bakarsam namerdim. Bana on dakika bilgisayarımın başında bir şey okuyup yazmak, üretmek dünyanın verdiği en büyük mutluluğu veriyor. Belki de evlendiğimde aldığım zevkin bin katını yazarak, okuyarak, düşünerek alıyor, şey yapıyorum.
Hayat arkadaşınız olmasını istemez miydiniz?
Kesinlikle isterdim. Ama e, yaşadığım koşullar, mesleğim, içinde bulunduğum bilgi çağı izin buna izin vermedi ya da beni uzak tuttu bunlardan. İyi ki uzak tutmuş <laughs> diyorum.
Yani keşkeleriniz yok mu?
Yok. Asla. Şimdi onu diyorum. Şimdi mutlu insana başka bir nok- şey eklemek gerekirse, bir satır eklemek gerekirse, insan belli yaşa geldikten sonra gerisine dönüp baktığında keşkesi yoksa o kişi hayatı doğru tanımlamış, doğru yaşamıştır. Benim asla keşkem yok. Olmadı ve olmayacak da.
Ama şu anda yalnız yaşıyorsunuz.
Çok mutluyum.
Yalnızlık zor değil mi?
Yalnızlık insanın en büyük dostu, arkadaşı. Yalnızlık benim sevgilim. Otobüse seyahat ettiğim zaman ya da dışarıda olduğum, insanlarla olduğum zaman koşa koşa Yalnızlık isimli sevgilime, dostuma koşuyorum. Hemen onunla buluşuyorum. Çok mutlu oluyorum. Onun kollarına yat. Bana hiçbir zaman hayır demedi o benim sevgilim. Yalnızlık benim canım, sevgilim, dostum. Yani o kadar mutluyum ki yalnızlıktan. Onu kendime dost edindim. Başka bir dostum ne biliyor musun Zeliha Hanım?
Nedir?
Ölüm. Ölümü çok seviyorum. Ölüm benim dostum, arkadaşım, sevgilim. Onu her an özlüyorum. Mevlana'nın dediği gibi şeb-i aruz. Onunla buluşmak benim en büyük güzelliğim olacak. Ben ona bayılıyorum. Benim en büyük dostum günlüğüm, en büyük dostum kitabım, en büyük dostum yazdığım makalelerim, en büyük dostum kendi iç dünyamı, iç evrenimdeki düzenleme ve ona egemen olma, onun onu yönetme, düşüncemi yönetme, onu e, istediğim şekle sokma, düşüncelerini, ha, mutluluğa bir şey daha ekleyelim efendim, e, düşüncelerini yönetebilmek. Yani düşünceleri eğer bir insanı yönetiyor ise o kendini kumanda edemiyor demektir. Ben düşüncelerini yönetmeyi başaran insanım. Bir tane çocuğum, bir tane eşim olsa ben belki de şu andaki yaptığım söyleşiden aldığım mutluluğu alamazdım. Ben iki bin on yedi yılında bel fıtığından vücudum iki kat, iki katları böyle kalem ortadan kırın böyle şöyle doksan derece oldu. Hastanede bir odada yatarken başka bir hasta vardı yanımda. Onun karısı var, çocuğu vardı, torunları vardı, gelip onlara yardım ediyor, yemek veriyor, çay veriyor falan. Ben yerimden kalkamıyorum. Eyvah dedim Abdülkadir, sen hayatını boşa mı geçirdin ki acaba dedim. Keşke evlensen benim bir çocuğum olsaydı falan dedim. Ama yazmak, üretmek, kendimi keşfetmek, bilinçaltı ve bilinçüstü evrenimi yönetmek için benim tek başıma olmam lazım. Bazen akrabalarım geliyor, emin olun. Bir iki saat tamam kabul ediyorum da ondan sonra onların gitmesini istiyorum. Koşa koşa bilgisayarımın başına gidiyorum. Koşa koşa kitabıma gidiyorum. Koşa koşa denemelerimi yazmaya giriyorum. Çünkü şimdi diyor ki dünya evrenin bir özeti, insan da dünyanın bir özeti. Her insan bir evren. Nasıl evren sonsuz ve muhteşemse, nasıl dünya e, sonsuz ve muhteşemse, benim düşünce dünyam da evren gibi, e, dünya gibi sonsuz ve muhteşem. Ben o muhteşemliği ve o sonsuzluğu keşfetmenin yolcusuyum. Nerede ne zaman öleceğim umurumda bile değil.
Yıllar ne çabuk geçti o günler arası.
Bir tek saç onun kaldı bütün hatırasında. Bir tek saç.
Ama yetmediğim sürece ki şu anda kendime yetiyorum efendim. Yemeklerimi yapıyorum, bulaşıklarımı yıkıyorum, çamaşırlarımı yıkıyorum. Arkadaşım geldiğinde evi paspas ettiriyorum. İşte tozlarını falan aldırtıyorum ama e, huzur evine gereksinim duyduğum zaman gidebilirim yani. Orası da gayet güzel. Oradaki insanlarla tanıştım. Oradaki insanların hayatlarını öğrendim. Oradaki insanların hayat hikayelerine dokundum ve onları biriktirdim. Çok fazla bilgi var bende. Hazırım ben. Ölüme de hazırım, yaşamaya, her şeye hazırım ben. Yaşadığım sürece yazmaya ve üretmeye devam edeceğim. Bu benim felsefem bu. Okuma, düşünme, bilgi, daha çok bilgi. Benim tek rakibim kendimim. Yaşlılık doğal bir yasa, yasal, yasa bir, yani bu evrende bulunduğumuzun bedeli olarak bize yaşam bedeli ölüm olarak verilmiştir. Ölüm olmasa yaşamın değeri olmazdı. Ölüm zaten bize yaşamın değerini anlamamız için verilmiş bir güzelliktir, bir doğa, doğa kanunudur ve o muhteşem bir olaydır, bir sevgilidir. Yani ölümün olmadığı bir evren zaten olamaz. Ve Aşık Veysel'in dediği gibi yani topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Yani bu kaçınılmaz bir son. Şimdi efendim özellikle e, Osman Müftüoğlu hocamız diyor ki sağlıklı yaşamak için diyor günde beş bin adım atmanız lazım diyor. Yapması gereken şeyler var. Ben onların tamamını yerine getiriyorum. Ben spor, bisiklet sporu yapıyorum, yürüyüş yapıyorum, ilaçlarımı zamanında kullanıyorum. Akıl ve beden sağlığım iyi olduğu sürece de en güzel şeyleri yazmaya, üretmeye devam ediyorum. Tansiyon var, şeker var, vertigo var ama ben bunları takmıyorum. Yani bunlar elbette var. Bunlarla varım, bunları kabul ediyorum. Hayat serüveni bunlar benim yol arkadaşım. Efendim ben şimdi bir günlük hayatımı şöyle arz ediyorum. Güneş doğmadan önce kalkıyorum sabahleyin erkenden, kahvaltımı yapıyorum, hemen bilgisayarın başına geçiyorum. Bilgisayardan gelen mesajlara bakıyorum falan, hemen tekrar ya, ya, akşamdan kalan yazmam gereken şeyler varsa onun üzerinde çalışıyorum. Ondan sonra o bittikten sonra on bir on civar, on bir civarında çarşıya gidiyorum. Orada işte çeşitli dostlarla alışveriş yapıyorum, görüşmeleri yapıyorum falan. Çukurova Gazeteciler Cemiyeti üyesiyim. AFAD Adana Fotoğraf Amatörler Derneği'nin kurucu ve bir numaralı üyesiyim.
Dostlarım var, çalıştığım matbaada arkadaşlarım var, onlara sohbet ediyorum, yürüyüş yapıyorum, bisiklete biniyorum, e, derin nefes alıyorum, nefes egzersizleri yapıyorum, efendim e, sevdiğim yemekleri yapıyorum, efendim ama evime çok az insan geliyor, yani kabul etmiyorum çünkü sürekli yem gerekiyor. Onun için de telefonumu saat on altıda kapatıyorum, sabah sekizde açıyorum. Zamanımın tamamını kendime ayırıyorum. Çünkü kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Ben bir fidanım, büyümeye, gelişmeye, bilgi toplamaya, daha büyük olmaya, daha canlı olmaya, daha ayak izlerimi yazdıklarımla evreni daha çok derin kazımaya devam ediyorum. Çünkü ben mutlu bir insanım. Bunu bu şekilde yaşamaktan büyük mutluluk duyuyorum efendim.